Evet arkadaşlar, cumartesi günü yasak kalktığından dolayı bahçemize gelme kararı aldım. Bu fidanlar ata tohumu, yani hibrit veya işte ziraattan almış olduğum tohumlar değil. Daha canlı duruyorlar. Bunları bu sene ekeceğim. İnşallah bu sene bunlardan tohum aldıktan sonra önümüzdeki sene ve bunlar tohumlar üzerinden yeni sebzeler elde edeceğiz inşallah. Haydi çalışmaya başlayalım. Burada şöyle kalın talaş aldım. Bu talaşlarla şurada bir maçlama e, denemesi yaptım. Gerçekten çok faydalı olduğunu gördüm. Yaklaşık bir on gün önce bunu yapmıştım. E, bu talaşların altında herhangi bir şekilde ot büyümemiş. E, ve altları e, gayet yumuşak. Evet. Şimdi tatlı kabaklarımızı diktik. Şu şekilde ata tohumlarından e, büyütmüştüm. Bu şekilde kalıp kalıp çıkartarak şunlar tatlı kabak. Birazdan bunları sulayacağım. Sırayla aşağıya kadar açmış olduğum çukurlara koyun gübresini kataraktan şimdi işte patlıcanların e, sırayla domates, patlıcan, ondan sonra işte kavun, karpuz, sırayla bunların dikimini sağlayacağım. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde alıyoruz. Bakın öyle kalıp şeklinde çıkıyor. Bunları buraya, bunları buraya dikeceğiz. Tek elimle yapıyorum ama şu an biraz zorlanıyorum. E, koyun gübresiyle birlikte karıştırmış olduğum toprağa bunları ekeceğiz ve sulamasını yapacağız. Sırayla böyle aşağıya doğru gidiyorum. Bakın burada da kasalarda e, biberler var. Şurada da tatlı kabaklar var. Şeker kabağı diye geçiyor. Onları da birazdan dikimini sağlayacağız. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi e, biberlerin ve patlıcanların damla sulama borularının altına ocaklarını açıyorum.
Tam olarak e, damla sulamanın ocağın içerisine gelmeyeceği şekilde ayarlayacağım. Yani şuraya, şu kısma damla sulamanın e, deliğini açıyorum. Yani su buradan boşalacak fakat buraya gelmeyecek. Yani köklerin, aslında amacımız köklerin ıslanmaması. Yani köklerin su almaması, sadece çevresinden nemli bir şekilde e, beslenmesini sağlamamız gerekiyor. Eğer kökler su alırsa çürümesine neden olabilir. Bu da fidanın e, fidanı kaybetmemize sebep olur. Evet, arkadaşımız Boncuk gelmiş. Ziyarete gelmiş. Nasılsın? İyi misin küçüğüm? He? İyi misin? He? Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin. Bir daha benim domateslerime, biberlerime sakın basma, tamam mı? Basacak mısın? Aferin. Bak bu sefer geldim, seni gördüm, akıllı olmuşsun. Artık basmıyorsun. Tamam mı? O yüzden seni ödüllendireceğim. Tamam mı? Ne istiyorsun bakayım söyle. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Hadi söyle bakayım ne istiyorsun? Hadi atla, atla. Atla. Otur. <laughs> Otur, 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 otur. Otur. Bu elle, bu eller, bu patiler ne böyle? Ha? Ne bu patiler? Ha? Bunlar ne? Ne yapıyorsun bu elleri, ne yapıyorsun? Bu ayakların niye kirlenmiş senin böyle? Niye kirlenmiş? Söyle bakayım. Hı? Hı? Bakayım. Ver elini, ver bakayım. El ver. El ver. El ver. El ver. El ver. Bayıldın mı? Bayılma numarası mı yapıyorsun? Aa, bayıldı.